Evet, selamünaleyküm değerli kardeşlerimiz. İyisinizdir inşallah. Rabbim hayırlar versin, iyilikler nasip eylesin. Şöyle bir maruzat, maruzatımız var. Yani e, birkaç seneden beri emek verdiğimiz bir YouTube kanalımız vardı. Oradan tabii hizmetlerimizi anlatmaya çalışıyoruz, paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Siz değerli kardeşlerimize ulaşsın istiyoruz. Fakat bu kanalı şimdi e, neden ki Gazze ile alakalı paylaşımlar yaptık, Filistin'le alakalı paylaşımlar yaptık, bu adamların hakkında konuştuk diye e, bütünüyle engellediler. İşte burada bizim e, hareket alanımızı iyice sınırladılar. Biz de dedik ki başka bir kanal açalım, sayfa açalım. Bu hususla alakalı e, özellikle bu sayfayı takip ederseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Nasıl ki kafirler, müşrikler, münafıklar kendi saflarında biliyorsunuz ki böyle bir bütün oluyorlar. Hep bir araya geliyorlar. Biz de Müslümanları, kardeşlerimizi desteklemeye çalışalım. Rabbimiz Celle Celaluhu çalışmalarımızı mübarek eylesin. Çalışmalarımızı e, rızasından ayırmasın. Allah-u Teala Hazretlerimiz hepinizden razı olsun. Özellikle dediğim gibi bu sayfamızı e, şey yaparsanız, takip ederseniz ve tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun.